Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte anneannem beni çok güldürüyor. Bak arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl Robux kazanmanın yollarını bulacağız. <laughs> Arkadaşlar, çok gülüyorum. Kusura bakmayın. Anneannem beni çok güldürüyor. <laughs> Neyse. <laughs> Hızlı gitmek için motor aldım <laughs> arkadaşlar. Anneannem hala burada gülüyor. Ben de ona izleye izleye gülüyorum arkadaşlar. Niye gülüyorsun anneanne? Arkadaşlar, buraya geliyorsunuz. Burada yazıyorsunuz. Önce her şeyi silip Robux yazıyorsunuz arkadaşlar. Evet, Robux'umuzu yazdık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Motorumuza tekrar biniyoruz. Evet. Gidiyoruz. Hızla gidelim de böyle böyle arttıralım. Evet. Birisi go. Ne yazmış? Ne yazmış bilmiyorum. Türkiye'lere yok. Türkiye sorununa keşke girseydim. Nasıl ki? Ay, lan ben niye böyleyim ya? Niye buraya geldim arkadaşlar? Çok şeyim ya bugün. Nereye gidecekti? Bir dakika böyle dolanayım. Nereye gidecektik? Ha tamam, şimdi buldum. Evet arkadaşlar, böyle geliyoruz. İnşallah o gizli bulalım. Burada değil. Burada değil. Diğer tarafa gitmem lazım arkadaşlar. Haladır gülmem geliyor. Ama gelecek. Evet, gidiyoruz. Neredeydi o gizli yer? Hiç. Ah tamam, buldum. Buldum. Evet. Anneanne. Tamam. Geliyorsunuz buraya arkadaşlar. Ben motora ihtiyacım yok. Zaten burada kapatacağım. Bak, biri burayı ne yazmış Allah aşkına. Neyse arkadaşlar. Burayı yeniden istediğiniz kaç Robux? Ben hala 800 Robux istiyorum arkadaşlar. Birazcık ara vereceksiniz. Yo, ara ver. Bilmiyorum arkadaşlar. Robux yazın. Bir tane buraya şey koyun. Gel. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geliyorsunuz. Kendinizi banlayın. Ben ay ne kadar da güzel banladım. Tık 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 tık. Böyle yapacağım.
Olmadı. Sonra arkadaşlar geliyorsunuz buradan. Kız. Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar. Ha, sen havuza mı gideceksin böyle? Ay ben ne kadar yapışalım. Arkadaşlar buradan geliyoruz. Bakın arkadaşlar şöyle. Şöyle. Evet. Aynı anda banladım kendimi arkadaşlar. Aynı anda çıkmanız lazım. 1, 2, 3. Tamam. Çık. Tamam. Arkadaşlar ondan sonra böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra gidin Robux'unuza bakın. Çok efsane şeyler göreceksiniz.